Kuruluş Osman 7. Sezon Orhan Devri başlıyor mu? Yıllardır Mehmet Bozdağ, Osmanlı tarihini eski kitapların tozlu sayfalarından çıkarıp ekranlara taşıdı. Diriliş Ertuğrul ile başlayan yolculuk, Kuruluş Osman ile devam etti ve şimdi yeni bir dönemin kapısı aralanıyor. Orhan'ın yükselişi. Bu sadece bir hikayenin devamı değil, aynı zamanda büyük bir dönüşümün habercisi. Seyirciyi bir beyliğin devletleşme sürecine ve sultanlar çağına götürecek bir eşik bekliyor. Torhan karakterinin devamı yeni sezonda Torhan karakterinin devam edeceği açıklandı. Fakat asıl merak edilen bu karakterin rolü nasıl şekillenecek? Basit bir alp olarak mı kalacak? Yoksa devletin kuruluşunda önemli bir figüre mi dönüşecek? Bozdağ'ın sürprizlerle dolu senaryolarını düşündüğümüzde, Torhan'ın daha büyük bir misyona sahip olma ihtimali oldukça güçlü görünüyor. Senaryoda ve yönetimde beklenen değişim önceki sezonlarda en çok eleştirilen noktalardan biri kadın karakterlerin abartılı şekilde öne çıkarılmasıydı. Yeni sezonda seyirci, dengeli, güçlü ve tarihi gerçekliğe yakın bir anlatım bekliyor. Peki Bozdağ bu kez odak noktasını saraylara, fütuhatlara ve büyük savaşlara kaydırabilecek mi? Osmanlı'nın devletleşme yolunda attığı adımları görkemli ordular ve siyasi hamlelerle izleyebilecek miyiz? Küçük çatışmalardan büyük fetihlere 7. sezon, yalnızca küçük Bizans kaleleriyle yapılan mücadelelere değil, Osmanlı tarihini değiştiren büyük fetihlere sahne olmalı. İzleyicinin merak ettiği sorular şunlar. Bursa'nın fethi işlenecek mi? Orhan Bey'in zaferleri nasıl anlatılacak? Yoksa senarist bu büyük fetihlere hazırlık niteliğinde aşamalı bir ilerleme mi tercih edecek? Malhun Hatun'un yeni rolü. Önümüzdeki sezonda Malhun Hatun'un rolü çok daha derinleşecek. Seyirciler onun tıpkı Hayme Ana gibi devlet ana kimliğine bürünüp bürünmeyeceğini merak ediyor. Devletin annesi sadece bir eş veya anne değil, aynı zamanda aklın, merhametin ve birleştirici gücün sembolü olacak mı? Üstelik bu karakteri canlandıracak olan isim usta oyuncu Bennu Yıldırımlar. Onun diziye katılması Malhun'un sıradan bir yan karakter olmayacağının açık göstergesi. Bu rol, güçlü bir lider kadını ve aynı zamanda evlatlarına ilham veren bir anneyi gözler önüne serecek. Bozdağ'ın vizyonu ve Türkiye'nin yumuşak gücü Mehmet Bozdağ, yalnızca bir dizi yapımcısı değil, aynı zamanda Türkiye'nin tarihini dünyaya tanıtan bir kültür elçisi. Diriliş Ertuğrul ve Kuruluş Osman ile milyonlara ulaşarak Osmanlı mirasını sanat aracılığıyla yeniden canlandırdı. Şimdi sıra Orhan devrinde.
Peki, Bozdağ Orhan'ı anlatırken tarihi gerçeklerle dramatik kurgu arasında nasıl bir denge kuracak? Orhan'ın liderlik sınavı. Orhan, bugüne kadar hep Osman Gazi'nin oğlu olarak tanıtıldı. Ancak yeni sezonda artık sahneye bir lider, bir komutan, bir sultan olarak çıkacak. Bu geçiş yalnızca karakter için değil, izleyici için de büyük bir sınav. Orhan gerçekten tarihi mirasa uygun bir şekilde gösterilebilecek mi? Yoksa hikaye dramatik kaygılarla mı şekillenecek? Saraylar, siyaset ve entrikalar. Yeni dönemin en dikkat çekici yönlerinden biri de saray ve divan hayatının ekrana taşınacak olması. Artık yalnızca savaş meydanları değil, diplomasi, ihanet ve siyaset de ön planda olacak. Bozdağ'ın bu dengeyi nasıl sağlayacağı merak konusu. Seyirci hem görkemli fetihleri hem de saray entrikalarını aynı güçte görebilecek mi? Tarihsel sorular. Yeni sezonun başlangıcıyla birlikte pek çok soru gündeme geliyor. Osman Bey'in ölümü nasıl işlenecek? Orhan ile kardeşleri arasında taht mücadelesi yaşanacak mı? Bizans'ın direnişi hangi ölçüde ele alınacak? İlk Osmanlı başkentlerinden Bursa ve İznik'in fethi sahnelere nasıl yansıyacak? Sonuç Kuruluş Osman'ın 7. sezonu yalnızca bir devam sezonu değil, yepyeni bir başlangıç. Orhan'ın sultanlığa giden yolculuğu, Malhun'un devlet ana kimliği ve Torhan'ın sürpriz rolüyle birleşerek Osmanlı tarihinin en heyecanlı sayfalarına ışık tutacak. Şimdi büyük soru şu: Mehmet Bozdağ seyircinin beklentisini karşılayıp yeni bir destan yazabilecek mi? Yoksa geçmişteki